Geçelim Naat-ı Şerifimize ve Ziya Paşa Risalet Pena Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a nasıl niyaz etmiş bakalım efendim. Baş çok özür diliyorum arkadaşlar ya. Ben hata ettim. Başlamadan şunu bir kez daha söyleyeyim. Yine dil itibariyle günümüz Türkçesine tercüme edilmesi gereken bir Naat-ı Şerif ama evvelki programları takip edenler kulakla değil de kalple dinlendiği vakit kimden Allah dostuna sormuşlar. Efendim, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a şiir okuyoruz. Okumanın edebi nedir? Demiş ki huzurunda okuyormuş gibi okumaktır. Zannediyorum ki dinlemenin edebi de öyle olsa gerektir. Fakir öyle okuyamasa da yazanın öyle yazdığına ihlasım var. Siz de öyle dinlerseniz kelimeyi anlamak gerekmeyecek. Hadi Hazreti Mevlana'nın ifadesiyle söyleyelim. Asıl olan maksuttur, bakisi füruattır. Belâ-yı mâsivâya mübtelâyım yâ Rasûlallah. Zebûn-i pençe-i nefs ü hevâyım yâ Rasûlallah. Kerem kıl ben fakîre el-aman ey rahmet-i âlem. Serâpâ mahz-ı isyân ü hatâyım yâ Rasûlallah. Sen evreng-i şefâat şâhısın, sultân-ı rahmetsin. Kapında ben de bir kemter gedâyım yâ Rasûlallah. Şefâat kıl medet, yoksa o rütbe çok günahım ki ne rütbe yansam ol rütbe sezayım yâ Rasûlallah. Zebûn-ı derdi isyana tabip, mihriban sensin. Alilim, ben de muhtacı devayım yâ Rasûlallah. Ne gam, mücrim isem de bana bestir bu saadet kim, kapında bir kemine hâk-i payım yâ Rasûlallah. Beni reddetme, evladın başı için bab-ı lütfundan ziyayım, bende-i âli abayım yâ Rasûlallah. Ziyayım, bende-i âli abayım yâ Rasûlallah.